Braga toplu, Porto topsuz oyun. Braga sağ stoperi bekleştirip 2-3-2-3 oyun kuruyor. Porto William'ı stopere çıkartıp sağ beki sol beke çıkartarak birebir baskı yapıyor. Porto derinde Varela'nın stoperleşmesiyle 5-4-1 savunuyor. Braga sağ stoperi ileri atarak hücuma altılıyor ve kendi sahandan alan rotasyonlarla top taşıyor. Braga alan rotasyonlarla kenardan top taşırken Porto takiplerle 6-3-1'e dönüyor. Hatlar arasından Horta veya Victor'u merkeze çekerek merkezden top taşımaya veya rakibi çekip alan açmaya çalışıyorlar. Braga kenardan asist bölgesine sarkmaya çalışırken bunu değerlendirip rakibin kaymaları sırasında iç koridordan şut fırsatı buldu. Braga sağdan top taşırken rakip oraya yoğunlaşınca kanat forvetin koşusuna arka direğe orta açıyor. Porto oyuncuları derinde savunurken topu kazanınca rastgele ileriye veya dışarı vurmuyorlar. Birbirlerinin nerede olduğunu bilerek ve hızlıca hareketlenerek topu kaybetmeden çıkartıyorlar. Duran top. Braga kendi solundan korner kullanırken atışa yakın 2, yayda 1, arka direkte 5 oyuncu tuttu. Porto atışa yakın 3, ön direkte 1, merkezde 1, arka direkte 5 oyuncu tuttu. Braga 4 oyuncusunu ön direğe ve merkeze koşturup arka direkteki oyuncusuna orta açtı ve onun içeri çevirmesiyle ön direğe koşan oyuncu golü attı. Braga topsuz, Porto toplu oyun. 1. bölge. Porto 2-4-1-3 diziliyor. Braga Pau Victor'un 6'yı tutmasıyla ön alanda birebir baskı yapıyor. Porto hücum hattını önde tutup rakibin boyunu uzatıyor ve 6 üzerinden baskıyı geldiği yerden kırıp rakibi üzerine çekince forvetine uzun vuruyor ve kanadı içeri koşturuyor. Porto birebir baskıya karşı top çıkartamayınca 3-3-1-3 dizilip rakibi çekmeye ve ileri uzun vurarak çıkmaya çalıştı. İkinci bölge. Braga ikinci bölgede 5-2-3 karşılıyor. Porto kanatları çizgiye bastırıp 8'leri iç koridora atıyor. Bu şekilde sol bek, sol iç, sol kanat üçgeniyle paslaşıp terste alan açılan William'a diagonal vuruyorlar. Porto geride paslaşıp rakip kanat beki beke çekerek kanadı arkaya sarkıtmaya çalışıyor. Duran top. Porto kendi sahandan korner kullanırken yayda 2, 6 pasta 6 oyuncu tuttu. Braga merkezde 4, 6 pasta 6 oyuncu tuttu. Porto 2 oyuncuyu arka arkaya ön direğe koşturup ikincisini orta açtı ve kaleye yönelen topu kaleci sektirince ön direkteki ikinci oyuncu golü attı. Fakat hakem kaleciye faul yapıldı dedi. Değişikliklerden sonra Braga toplu. Sağ stoperle hücuma altılayıp Moutinho'nun hat kıran pasıyla Horta topu kaldırdı ve Navarro karşı karşıya kaldı. Fakat dışarı vurdu. Braga Moutinho oyuna girdikten sonra onun derin paslarıyla hatlar arasındaki oyunculara topu oynayabilmeye başlayınca Porto William'ı çıkartıp Rosario'yu oyuna aldı ve Rosario'yu derinde stoperleştirip Varela'yı merkezde tutarak Veiga'yı kanada çekti. Bu şekilde merkez hattın fizikselliğini ve savunmacılığını arttırdı. Porto toplu. Porto kanadın çizgide topu alıp bek ve 8'in çizgiden ve iç koridordan koşu atmasıyla merkezde alan açtı. Bu alandan Veiga'nın ara pasında Sainz'in savunma arkasına sarkmasıyla golü buldular.